Fındıklı kurabiye tarifi. yüz yirmi beş gram oda ısısına gelmiş margarini yoğurma kabına alalım. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağı, bir yumurta sarısı beyazını üzeri için ayıralım. Yarım su bardağı şeker, iki yemek kaşığı hindistan cevizi, bir limon kabuğu rendesi, bir paket kabartma tozu ekleyip yoğuralım. Üzerine üç buçuk dört su bardağı unu yavaş yavaş ekleyip yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur yoğuralım. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlayalım. Hamuru ilk önce yumurta beyazına, daha sonra fındığa bulayıp yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine dizelim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında pişirelim. Soğuyan kurabiyeleri istediğiniz zaman ikram edebilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarıma yorum ve beğeni bırakırsanız sevinirim. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.